Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Rektörüm, Sayın İl Başkanım, Sayın Protokol Mensupları, değerli basın mensupları, sevgili katılımcılar. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlıklı Yaşam, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Merkezi'nin açılış törenine hoş geldiniz. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Bugün hizmete sunulan merkezimiz aracılığıyla koruyucu fizyoterapi ve rehabilitasyon hizmetleri topluma ulaştırılacak. Böylece hem sağlıklı yaşamın desteklenmesine katkı sağlanacak hem de ilimizdeki önemli bir eksiklik ortadan kaldırılacaktır. Konuşmalarını yapmak üzere Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Tekin'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, çok kıymetli İl Başkanım, Jandarma Komutanım, Emniyet Müdürüm, protokolümüzün çok değerli üyeleri, üniversitemizin çok kıymetli hocaları ve çok kıymetli sevgili öğrenciler. Öncelikli olarak hepinizi şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün üniversitemiz için güzel bir gün, anlamlı bir gün. Burada inşallah Sağlıklı Yaşam Merkezi'nin hizmete girmesine vesile olacağız. Bugün açılışını yapacağız. Amacımız şu, normalde bütün dünyada artık tedavi edici hekimlikten uzaklaşmak gerekiyor. Koruyucu hekimliği ön plana çıkmamız gerekiyor. Şimdi zaten Sağlık Bakanımızın en çok uğraştığı konu da bu. Koruyucu hekimlik sadece fizyoterapi değil, bütün alanlarda. Çünkü insanlar hasta olduktan sonra tedavisi hem çok zor hem de çok uzun zaman alıyor ve çok da ekonomik olarak yük oluşturuyor. Artık bütün dünyadaki ülkeler şunun farkındalar. Sağlık harcamalarının altında zorlanıyorlar artık ülkeler. Sağlık harcamalarının altından kalkamaz hale geldiler. O nedenle sağlık harcamalarını azaltmak için, daha konforlu yaşam için biz hasta olmadan hastalığı önlememiz lazım ya da erken fark etmemiz lazım. Bu merkezin en önemli özelliği olacak inşallah. Çünkü baktığımız zaman hepimiz artık oturan bir toplumuz. Çok fazla hareket kabiliyetimiz olan bir toplum değiliz. Özellikle genç neslimiz bu şekilde maalesef. Tabii bu hareketsizlik de bizim en önemli oluşmuş olduğu dezavantaj kas iskelet sistemi hastalıkları. Bunların önüne geçebilmek için bizim sağlıklı yaşam, sağlıklı duruş pozisyonu, sağlıklı hareket, sağlıklı beslenme, sağlıklı uyku pozisyonu nasıl olacağını iyi öğrenmemiz lazım. Bu merkezin normalde Sağlıklı Yaşam, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Merkezi. Burasında bizim amacımız normal hastaları tedavi etmek değil. Burada hasta adayı olan kişileri burada hasta olmasını engellemek. Özellikle de gençlerimiz. Şimdi burada da hocalarımız bir proje yapıyorlar. Şimdi biz Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber bir proje hazırladık. Bütün okulları tarama yapıyoruz. Gençlerimizdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi omurga bozuklukları. Bu çocukları eğer biz fark edersek, erken çağda, erken yaşta fark edersek, özellikle o gelişme döneminin öncesinde fark edersek, bu çocuklarımız düzgün egzersizlerle, takiple o omurga bozukluğu, skolyoz dediğimiz omurga bozukluğundan kurtulabiliyorlar ve ameliyattan kurtarıyorlar. En önemlisi özelliği o. Çünkü bu hastalar eğer ameliyat olacak olurlarsa skolyoz ameliyatı çok ağır bir ameliyat. Gerçekten insanların bütün o ergonomisini değiştiren çok majör bir ameliyat ve ekonomik olarak da çok pahalı bir ameliyat.
Bundan kurtarmış oluyor çocuklar buraya gelerek. Yine aynı şekilde özellikle bayanların arasında çok yaygın işte idrar kaçakları, büyük tuvaletini kontrol ediyor. Çünkü doğuma bağlı olarak normal doğumların geçmişteki zor şartlarda yapılan doğumlardan kaynaklı bu şikayetler çok fazla ve bu insanlar kendilerini toplumdan izole ediyorlar. Bu rahatsızlıklarını gidip tedavi edecek yer merkezde bulamadıkları için burada inşallah o hastalarımız pelvik rehabilitasyon dediğimiz egzersizlerle o hastalıkların önüne geçmeye çalışacağız. Yine aynı şekilde toplumda çok yaygın şekilde görülen MS hastalığı var. Bu MS hastalığı olanlar hareket bozukluklarından çok ciddi muzdaripler ve bu insanlar toplumdan kendilerini soyutlamak zorunda ve toplumdan dışlanmak zorunda kalıyorlar. İnşallah burada MS okulu da açılarak bu hastalarımızın da daha rahat, daha konforlu şekilde yaşamalarını sağlamış olacağız. Aynı şekilde gebelerimizi normal doğuma sevk etmek için Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülen gebe okulu projeleri var. Onların burada desteklemesiyle, yardımcı egzersizlerle normal doğumu daha rahat şekilde yapabilmelerinin bu şekilde birçok örnek verebiliriz. Temellerini burada atmış olacağız. Fizyoterapi rehabilitasyon bölümümüz bizim Türkiye'deki akredite olan Sayın Valim 110 bölüm var fizyoterapi rehabilitasyon. 9 tanesi akredite, bir tanesi bizim üniversitemiz. Yani o koca böyle markalı üniversitelerin fizyoterapi rehabilitasyon bölümleri bile akredite değil iken bizim üniversitemiz geçen sene akredite oldu. Hatta ilk 5 yıllık akredite alan şey bizim fakültemiz. Yani çok önemli bir başarı bu gerçekten bizim bölümümüz. Bizim gibi Kütahya gibi mütevazi bir üniversitemizde bu şekilde gerçekten akredite bir bölümün olması çok büyük bir başarı. Yine bir ilklerden bir tanesi. Türkiye'de sadece 4 tane üniversitede üniversitenin kendisine ait tedavi merkezi var. Bu ne demek? Öğrenciler normalde teorik derslerini hocalarımız tarafından alıyorlar. Ancak bu öğrencilerimiz daha sonra sağlık tesislerine gidip öğrencilerin hocalarımızın gözetiminde olmadan tedavi uygulamaları yapıyorlar. Burada onu da biz aşmış olacağız. Türkiye'deki 4. 5. üniversite olacağız inşallah biz. Diğer dediğim üniversiteler de işte çok marka üniversiteler. Onların dışında biz olacağız. Buradaki avantaj şu olacak. Öğrencilerimiz, fizyoterapi rehabilitasyon bölümündeki öğrencilerimiz direkt hocalarımızın rehberliğinde direkt tedavi uygulamalarını birebir öğrenecekler. O yüzden de buradan çok donanımlı şekilde mezun olacaklar. İnşallah tercih edilebilir insanlar olacaklar buradan. Amacımız o. Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak bizim amacımız şu: Kütahya'ya değer katmak. Hep İl Sağlık Müdürü'yle beraber koordineli şekilde amacımız şu: Kütahya'daki hiçbir vatandaşımızın il dışına gitme ihtiyacı kalmasın. Bütün ihtiyaçlarını burada karşılayalım hasta olarak.
Onun dışında bir de bu şekilde hasta olmadan da bu insanlarımızı, bizim vatandaşlarımız en iyisine layıklar çünkü. Hasta olmadan bunları tedavi edelim. Bu merkezimize ek bir merkez daha açıyoruz şimdi inşallah. Onu da yakın zamanda açacağız. Orada da sağlıklı yaşam ve sağlıklı beslenme ve yaşam merkezi. Burası sağlıklı yaşam fizyoterapi merkezi. Öbürü de sağlıklı beslenme ve yaşam merkezi. Çünkü bizim en önemli problemlerimizden birisi de beslenme alışkanlığımızın kötülüğü maalesef. Yani biz beslenmemiz kötü olan, hareket kısıtlı olan, dijital bağımlılığı fazla olan bir ülkeyiz. O nedenle bunları bizim önlememiz gerekiyor. Bu merkezlerde inşallah biz insanlarımızı hareket ve egzersiz alışkanlığı kazandıracağız. Sağlıklı beslenmeyle tanıştıracağız. Sağlıklı beslenmelerini sağlayacağız. Bu şekilde de hastalıklardan korumuş olacağız. Ben buranın açılmasında emeği geçen üniversitemizdeki bütün arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma, idari arkadaşlara, yine buranın açılmasında emeği geçen ve buradaki bütün öğrencilerin yetişmesinde çok ciddi emek sarf eden çok kıymetli hocalarıma, bölüm ve diğer destek olan üniversitemizdeki bütün hocalarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ciddi bir emek sarf edildi burada. İnşallah hayırlı hizmetler yapmak nasip olsun. Öğrencilerimize de eğitim öğretim yılı hayırlı olsun inşallah. Başarılı bir eğitim öğretim yılı içerisinde huzurlu şekilde eğitimlerinizi devam edin. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Hitaplarını yapmak üzere İlimiz Valisi Sayın Musa Işın'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Garnizon Komutanımız, çok kıymetli rektörümüz, AK Parti'nin değerli il başkanı, çok kıymetli protokol, çok değerli üniversite hocalarımız, sevgili öğrenciler, kıymetli hazırım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yine güzel güneşli bir havada ve güzel bir tesisi ilimize kazandırmak, üniversitemize kazandırmak için birlikteyiz. Sözlerin başında Sayın Rektörümüzü tebrik ediyorum. Bu güzide ünitenin ilimize hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Gerçekten biraz önce Sayın Rektörümüz çok güzel bilgiler verdi. Ben tekrar onlara girmek istemiyorum. Ama her gün Sağlık Bilimleri Üniversitemiz büyük bir başarıya imza atmaktadır. Yeni üniteler, yeni birimler, yeni fakülteler ilimize ve üniversitemize kazandırılmaktadır. Bu Kütahya ölçeğinde aslında belki çok fazla dikkate alınmaz ama çok kıymetli eserlerdir. Bu Sağlık Bilimleri Üniversitemizin bünyesindeki gerek fakültelerimiz, gerek ünitelerimiz, branşlarımız gerçekten birçok ilde bulunmayan kurumlardır, birimlerdir, ünitelerdir.
Kütahya bu manada her zaman söylüyorum, iki üniversiteye sahip olmakla aslında büyük bir şansa sahiptir. Özellikle tıp fakültesinin Kütahya'da olması gerçekten sağlık alanında çok büyük bir kıymet kazandırmaktadır Kütahya'mıza. Biraz önce Sayın Rektörümüz de ifade ettiler, daha önceden de ifade etmişlerdi. Şu anda Kütahya'dan dışarıya hemen hemen çok az olun, belki çok nadiren hasta sevkiyatı yapılmaktadır. Bugün fakültemizde, tıp fakültemizde, hastanelerimizde her türlü cerrahi müdahale yapılmaktadır, tedavi yapılmaktadır. Her türlü tetkik burada yapılmaktadır. Dolayısıyla bu manada büyük bir kazanca sahibiz. Bugün Türkiye'de herkes şunu rahatlıkla görebiliyor ve söyleyebiliriz. 86 milyon insan sağlık hizmetinden karşılıksız yararlanmaktadır. Bu her ülkenin altından kalkabileceği bir şey değildir. Bugün dünyanın zenginleri Amerika'da bunu göremezsiniz. Avrupa ülkelerinde bunu göremezsiniz. Ama Türkiye gerçekten sosyal bir devlettir. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Eskiden sadece anayasamızın ikinci maddesinde Cumhuriyet'in bir nitelemesi, bir sıfatı olarak ifade edilirdi. Ama gerçekten bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle son 20 yıl içerisinde gerçek manada bir sosyal devlet oldu. Hatta biraz da abarttık bu işi aslında. O kadar çok ileriye gittik. Yine sağlık bilimleri konusunda buradaki gerek rektörümüz, branşlar itibariyle gerek hocalarımız benden çok daha iyi bilirler. Biz onlardan öğreniyoruz. Sağlık alanında da, tıp alanında da çok şükür Türkiye bugün başka ülkeleri aratmayacak bir düzeye gelmiştir. Yani şu hastalık Amerika'da tedavi edilir, şu hastalık Avrupa'da tedavi edilir ya da onlar bizden daha ileridir diyebileceğimiz herhangi bir şey kalmadı. Allah'a şükürler olsun. Bu konuda ülkemizle, sağlık sektörümüzle ve fakültelerimizle, hocalarımızla gurur duyuyoruz. Hepinizi tebrik ediyoruz. Bir alkışlayalım. Gerçekten sağlık bilimlerinde çalışan, sağlık yani tıp fakültemizde, hastanelerimizde bize sağlık hizmeti veren kıymetli hocalarımız, akademisyenlerimiz çok başarılı işlere imza atıyorlar. Daha geçenlerde burada dünyanın 7. operasyonunu yaptılar. Bunu basına yansıdı. Tebrik ediyoruz. Sizle iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. İnşallah daha güzel şeyler yapacaklardır. Sayın Rektörümüz gerçekten büyük bir kıymettir, bir değerdir. Hem ilimiz için hem Sağlık Bilimleri Üniversitesi için. Her gün birbirinden farklı ve gözlerimizi kamaştıracak şekilde kurumlar ve üniteler üniversitemize katmaktadır. Sayın Rektörümüzü alkışlıyoruz.
İltifat marifete tabidir. Bunları söylemek bizim de boynumuzun borcudur. Bu kadar güzel hizmetler yapıldıktan sonra sadece ellerimizi çırpmak aslında hocam sizin mükafatınızı vermeye yeterli değildir. Tebrik ediyoruz. Hem sizi hem riyasetinizde görev yapan bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Biz de bu güzel imkanları bizim ilimize kazandırdığınız için gerek ben valilik olarak gerek diğer kurumlarımız olarak bütün kurumlarımız sizin yanınızdadır. Her zaman hem maddi hem manevi desteğimizle sizlerle beraberiz inşallah. Yeter ki güzel şeyler kazandırılsın ilimize. Ben bu güzide ünitenin ilimize, Kütahya'mıza, üniversitemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buradan istifade edecek vatandaşlarımızın da en güzel şekilde burada tedavi edilmelerini ya da önleyici, hocamızın dediği gibi önleyici tedbir olarak burada gerekli rehabilitasyondan geçmesi için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Hitaplarından dolayı Sayın Valimize şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Valim, protokolümüzün değerli mensupları, sizleri açılış için kurdele kesimine davet ediyoruz. Programımız merkezimizin gezilmesiyle devam edecektir. Katılımlarınız için hepinize teşekkürler.
Hazır mıyız?
Sayın Valim.